Aa, F1. Kazayla F1'e bastım. Kazayla F2'ye bastım. 2'ye basacağıma F2'ye, 1'e basacağıma F1'e. O da güzel. Dın dın dın. Minecraft'ın güzel müzikleriyle, güzel müziğiyle daha doğrusu. Minecraft'ın çoğu müziği iç karartıcı. Evet, bu müzik gayet güzel. Güzel. Evet, çok güzel bir ağaç çıktı. Ya şu yaprakların da dökülmesini istiyorum da işte o sorun. Dın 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 dın. Akşam oluyor bu arada. Uyuruz. Ama hemen şurayı kontrol edeceğim. Evet, doğmuşlar. Patla Creeper. Burada olacağını tahmin etmiştim zombinin. Birazdan bir taşları kontrol ederiz. Güzel olur. Evet. Evet ve yağmur başlar. Yağmurun iç karartıcı olduğu söylenir. Ya yine shift'e bastım değil mi? 3. Koyalım rotten flesh'lerimizi. Ben neyde oynuyorum? Normale alıyoruz. Görevimizin bitmesine o daha var. Hadi. Bittiğinde zaten söylüyor diye biliyorum ben. Kır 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 kır. Odundan daha kömür yapacağız ya. Bize kalmıyor. Devlet bize bakmıyor. Aslında havadayız. Devletin ne işi var?
O zaman Minecraft bize bakmıyor. Doğru diyor. Evet, Minecraft bize bakmıyor. Kötü Minecraft. Davaya gideceğim seni filan. Güzel. Biz buna verimlilik bastık mı? Evet ve kırılmak üzere. Kırılmazlığı olduğu halde. Ne pişireceğiz, ne pişireceğiz? Bir şey pişiremeyeceğiz. Ve görev için ne kadar kaldı? Son bir ağaç. Oh be. 58 oldu. Ne kadar? 62 ya. 2 odun. Ciddi misin sen? Tamam, görev bitti. Kılıcımızı çekip adam gibi koşuyoruz. Bir dahaki kılıcım büyülü olmayacak. Söz veriyorum. Hayır, çünkü anlamı kalmıyor o yüzden. Yoksa ben bunu Survival'da öküz gibi yapacağım. O ayrı bir konu. Yoksa o Keep Inventory yüzünden mi? O yüzdense bilemiyorum. Galiba Keep Inventory yüzünden. Evet, Zombie Brain çıktı. Ne işime yarayacaksa artık. Hemen bakalım. Heh. Hiçbir işe yaramıyor. Kapattım kapımızı. Al abisi. Completed. Bana çimen verecekti. Bir tane vermiş. Yok ya. Tamam. Şimdi sesi açıyoruz. Sana da vuramıyorum ya. Sana bir tane daha mı getireceğim? Yok ya. Başka görev. Rate of Fire mı? Biraz önce benim yaptığım neydi? Hiç hatırlamıyorum da. Ha tamam. 32 tane cam, 64 tane kurabiye. Miselyum mu? O ne?
Do grass. Meşe odunu, meşe ağacı tahtası. Ha, bu daha tuhaf bir görev. Senden ne var abisi? Evet, bunların görevi açıldı. Güzel, bunlardan görev yapacağız. Ve bunun sonucunda güzel itemlar kapacağız. İnşallah. Senin görevini alalım abicim. Jobs, Farman, çürük et. Tamam. Üzgünüm bu arada. Fake dead mi? Evet, fake dead. Neden fake dead? Çünkü açık açık söylüyorum, ben 1.4.7'nin şeyini kuramadım. Çalıştıramadım açıkçası. Hani Forge'u atacağım, yapamadım. 1.4.7'yi nereden bulacağım dedim. Aa, doğru vardı dedim. Süper şey paketinden. Çürük eti şey yap diyor. Envanterinde tut diyor o kadar çürük eti. Ne olur uçma. Creeper uçarsa uçsun. Aman gel ya, gel gel gel. Angel zombilerden de zombi brain çıkıyor, o kötü. Tamam, güzel. Hemen biz buraya koşalım. Zombi var. İskelet, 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 iskelet. Legolas, Legolas, Legolas. Tamam, öldü. Güzel, acayip bir taş kasıyoruz. Bir de toprak jeneratörü olsa keşke. Çok güzel olurdu bak o. Ben hemen bir yine karşıya gidiyorum.
Enderman! Çok kötü bir ses ya. Şu an buradan aşağı atlamak istemiyorum açıkçası. Of, muhteşem bir lag. Yemek yerken yakalıyor şerefsiz. Şimdi diyeceksiniz ki keep inventory var. Aşağı atla, yemeğin dolar diyorsunuz ama yani ben burada yaşayabildiğim kadar yaşamak istiyorum. Ne istiyorsun arkadaş? O toprak veriyorsun. Taşa. Çok güzel. Ama pişmiş taş. Bak bu konuda biraz zor anlaşacağız. Bakalım, tamam. Aa, bu arada video bitmiş. Çok özür dilerim. Yani unutuyorum şu an açıkçası. Hemen trade. 32 taneye. Bu ne? Rubber wood. Bakalım. Başka bir şey almayacağım. Toprağımız var artık. Oley. Quest. Jobs. 15 tane çürük et. Grass. Grass görevi. Meşe odunu. Meşe ağacı. Meşe ağacı. Şundan istiyorum. Meşe ağacı tahtası. İlk önce meşe odununu tamam. Ya, ilk önce meşe ağacını tamamlayalım. Sonra meşe odunu. Daha kolay olur. Hemen şunları da kırıp toprakla genişletmeye başlayacağım buraları. Oo. Toprakla genişletmemin bir sebebi var. Ağaçları nereye koyacağız açısından. Yoksa ben çoktan taşla falan genişletmiştim burayı. Ama toprakla genişleteceğim. Burada farm falan yapacağım. Belki daha sonra taşla falan genişletme devam edebilirim. İki tanesi boşa gitti gibi bir şey oldu şu an. Hayır, mesela ben şu an şey yapmak istiyorum hatta. Hani ağaçlarımı büyütebileceğim daha büyük bir yerim olsun istiyorum. O yüzden mecburen toprak kullanacağım.
Tamam. Yani iki ağacı birden büyütebileceğim bir yer mesela 4 ağaçtır. 4, 3'tür, 5'tir. Yani öyle ağacı işte büyütebileceğim bir yer istiyorum. Onun için de seste bayağı lag var. Çünkü bende lag olmaya başladı. O yüzden oluyor. Ya boş kalan yerlere ben elbet bir şey eklerim yani atıyorum bir müziktir, kısa bir müzik eklerim. Kısa bir derim ki atıyorum şu an hiç konuşmak istemiyorum <laughs> filan öyle şeyler eklerim. Yani elbet ekranda bir şey olacak, bir şey duyacaksınız. Hemen tamam 4 tane olmuş. Ama hemen bunları da ısıtmamız gerekiyor. Bir tane sana. Ve evet bir tane ya bir tanecik daha yağmur. Bu arada baltam kırılmak üzere. Oo, patla creeper. Patla. Vay be. Creeper. Çok fena öldürdüm Creeper'ı. Yazık oldu. Evet, seri güzelleşmeye başlayacak. Özellikle yani ya da furnace'lara mı atsam ben onları, evet. Şu arkaya bir sistem yapacağım ben. Onun için boru var mı? Bak o güzel soru. Hangi modların olduğunu bilmem gerekiyor şu an. Yani o modlara göre gerekirse Creative'den eşyaları alacağım. Ve onun üzerine daha kolay bir devre yapacağım. Ha bu arada aşağıda gördüğümüz şu kırmızı şeyleri hatırlıyorsanız onlar şuymuş. Invented Red Fixture. Ne işe yaradığını bana sormayın, ben bilmem. Şu an arıyorum. Thaumcraft'ın Hungry Chest'i var.